Fen Edebiyat Fakültesi Rus Dili ve Edebiyatı Bölümü fakültemizin en genç bölümü. iki bin on sekiz yılında kurulduk. Bölümün farklılıkları ne diye sorarsanız bir kere adından da anlaşılacağı gibi Rus Dili ve Edebiyatı bölümüyüz ve eğitim dilimiz Rusça. Bu tabii ki çok önemli. Öğrencilerimiz bize sıfır Rusça bilgisiyle geliyorlar. İlk yıllarını bir sene hazırlıkta geçiriyorlar. Hazırlıkta temel düzeyde Rusça aldıktan sonra lisans eğitimlerine başlıyorlar. E, şöyle bir düşünecek olursanız Rusça günümüzde özellikle yirmi birinci yüzyılda gün itibariyle bir kere uluslararası ilişkilerin dili. Onun dışında çok zengin bir edebiyatın, çok zengin bir kültürün, sanatın bütün dallarında çok zengin bir dil. Ki uluslararası ticaret, uluslararası lojistik, sanatın her türü, çeviri, edebiyat ve teknik çeviri, onun dışında inşaat sektörü, turizm dili ve aynı zamanda da enerjinin dili. Bu bizi sanıyorum diğer dillerden ayıran ve yirmi birinci yüzyılda öğrencilerin önünde mezun olduklarında çok farklı kapılar açan bir dil olması nedeniyle farklı bir platforma taşıyor. Bölümümüzde okuyan hemen her öğrenci çift anadal yapma imkanına da sahip. Uluslararası ilişkilerde, uluslararası ticarette, görsel tasarımda, hatta psikolojide çift anadal yapan öğrencimiz var. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde, Türk dilinde, tarih bölümünde, yani disiplinler arası çalışmayı ya da mezun olduklarında çok yönlü olabildiğince, yani bir üniversiteden ne kadar ne alabilirlerse alıp mezun olabilecek konumdalar. Aday öğrencilerimiz ve öğrencilerimiz bölümümüzün kadrosuna baktığında alanlarında deneyimli hocalardan oluşan bir kadro olduğunu görürler. Biz hepimiz kendi networklerimizi, kendi çalışmalarımızı, farklı alanlardaki deneyimlerimizi ve birikimlerimizi elbette ki öğrencilerimize yönlendiriyoruz. Yazın üç hafta süreliğine İvanova Devlet Üniversitesi'ne gidiyorlar. Orada hem öğrendikleri dili, bir yıl boyunca öğrendikleri dili aktif bir şekilde kullanıyorlar, hem de Rus kültürüyle daha yakından tanışma imkanı buluyorlar. Onun dışında lisansta Moskova Devlet Dil Bilimi Üniversitesi ile yaptığımız anlaşma çerçevesinde öğrenci değişim programımız var. Moskova'nın hemen merkezindeki Moskova Devlet Dil Bilimi Üniversitesi'nde geçiriyorlar. Eğitimlerini orada devam ediyorlar. Onun karşılığında da Moskova Devlet Dil Bilimi Üniversitesi'nin öğrencileri Yeditepe'de bir dönem eğitim görüyorlar. Ben hep öğrencilerimize onu söylüyorum. Başka bir yabancı dili ancak kendi ana diliniz kadar öğrenebilirsiniz.
Rusça öyle bir dil ki bütün algılarınızı açar. Sizin önünüzde bu Rus matryoşkalarını düşünün, oyuncakları iç içe geçen. Sizin hayatınızda bir kapı açarken başka bir kapı daha açar. Sonra başka bir kapı daha açar. Bence bunun keyfiyle eğitimlerini yapsınlar ve o donanımın içine ne kadar çok ne koyabiliyorlarsa onu koymaya çalışsınlar. Biz de hep arkalarında olacağız.